Merhaba çocuklar. Kağıt Helva programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sonbahar ağacı yapacağız. Bunun için malzemelerimiz yapıştırıcı, kalem, kalın uçlu bir fırça, sulu boya, kuru yapraklar ve bir kap su ve tabii ki resim kağıdı bir adet. Şimdi faaliyetimizi yapmaya başlayabiliriz. Önce malzemelerimizin yerlerini hazırlayalım. Bu ağacın gövdesi elimiz olacak. Evet, elimizi koyalım ve çevresinden şöyle düzgünce çizelim. Evet. Evet, elimizi çizdik. Şimdi ağacımızın gövdesini hazırlayalım. Ağacımızdan başlayalım. Ağacımızın gövdesi hazır. Şimdi alt kısma ve üst kısma geçelim. Şimdi gökyüzünü yapalım. Şimdi yapraklarımızı yapıştıralım. Evet. Sonbahar ağacımız bitti. İyice kurumadan kaldırmayın. Yeni bir faaliyette görüşmek üzere. Hoşça kalın.